İstanbul'a ne oldu? Avrupa'dan gelen bir arkadaşım İstanbul için tarihi bir şehir ama o kadar hiç korunmamış, insanlar keyif ve haz nedir bilmiyorlar, hayatı yaşamıyorlar dedi. Dahası da var. Ömür çürüttüklerini, balık istifi şekilde hayatta kalmaya çalıştıklarını farkında bile değiller dedi. Haklı olabilir ama benim kalbimde hala romantik biçimde İstanbul'a bağlı bir yan var. Bu kadim şehir bir zamanlar insanı besleyen ve sürekli şaşırtarak mutluluklar veren bir şehirdi. Ama bazı çirkinlikler güzelliklerin önüne perde çekti. Bir şehri şehir yapan doğası, mimarisi, karakterli mekanları ve insanlarıdır. Fakat ne yazık ki şehrin entelektüelleri, elitleri, aristokratları birer birer gidiyor. Restoranlarda sosyalleşme, mekanlarda tat tuz kalmadı. Şehrin dokusuna uyum sağlayamayanlar yüzünden kapana kısılmış gibi hissediyoruz. Tahammül kalmadı. Kelimelerini seçerek konuşup kalbe dokunanlar yerini yol vermedi diye silah çekenlere bıraktı. Sorunun temeli çok açık. Nüfus artışı ve ruha sirayet etmeyen eğitim sistemi. Nasıl düzelir bilmiyorum ama insanların birbirini eze eze var olma savaşı verdiği bu şehir belki de sadece arada geçmişin yankısını taşıyan yorgun bir dekor.